Hunlar zamanında Yüeçiler vesaire var. Bunlar ne? Yani
Şimdi Erhan'cığım bu Yüeçiler e,
Hangi yüzyıl bunlar? Erhan?
milattan önce iki yüz.
Ben seyirciye göre soru soru soralım da.
milattan önce yüz yetmiş, milattan önce iki yüz tam Erhan Bey'in dediği oradan alırsak Yüecilerin e, Yüeci onun orijinal okunuşu kitaplarda Türkçe transkripsiyonu yanlış olarak Yüeçi deniyor. Batıdan doğuya doğru giden e, Hint Avrupa kökenli olduğu tahmin edilen e, e, değil.
Ha, Türk değil.
Yüeciler değil.
Hayır, onlara Proto-Moğol falan diyorlar da.
Yok, Proto-Moğol değil. Proto-Moğol olarak gösterilenler Uhanlar, Şiembiler.
Ha, C M P'ler.
Şiembiler, e, C M P diye yazar kitaplarda.
C M P diyoruz.
Şiembiler ve o Uhanlar şöyle söylenir. Aslında bunların genel adı Donhu'dur Çin kaynaklarında. Donhu da doğudaki yabancılar anlamına geliyor.
Hmm.
Sonra Tunguz ismi de buradan çıkmış.
Ne ismi?
Tunguz ismi.
Hmm.
Bunların genel daha sonra dilcilerin kullandığı Tunguz şeyi, Mançuların da atası olduğu grup oradan çıkma.
Peki Çinliler o dönemde bize ne diyorlar?
Erhan.
Çinler, Hunlar zamanında tabii Şunlu bize ama şey zamanında e, Tucue. Mesela Göktürkler zamanında Hun Göktürk arasındaki e, mesela Tabgaç devleti var, ona Toba diyorlar.
Göktürk zamanında.
E, Orta Asya'da yaşayan boyların genel adı da Gavçı, yüksek arabalı, kanlı yani. Bu şekilde.
Hmm, kan.
Yüksek ne yani?
E, yüksek arabalı, Gavçı.
Kan, kanlı mı dediniz?
Kanlı, evet kanlı, Kaan'ı ismini.
Ha, Kaan'a.
Kaan şey.
Kaan.
Ka Kaan değil, kanlı, kanılı.
Kaan'ı Kaan'ı.
Kanlı.
Ha, Kanılı,
Kaan'ılı
Kanlı.
Kanılı
Kanılı.
arabayla geçiyor.
Ha.
şeklinde değerlendirebiliyoruz.
Yani Türk ismi de mi yedinci asırdan önceye gitmiyor?
Yok, Türk, Türk isimli ilk görülüşü dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi. Daha sonra e, eski İran kaynaklarında Sasani.
Nerede? Ha, İran'da, Sasani'de geçiyor.
Tabii. Daha sonra beş yüz on beş yılı olayları e, dolayısıyla yine geçiyor ama orada şu demek, Seyhun'un ötesinde, yani Maveran'ın Orta Asya e, bozkırlarında, e, Seyhun Irmağı'nın kuzeybatısı o coğrafyada yaşayan Türklerin adı, yani halkın adı Türk diye geçiyor. Ee,
Kelime anlamı ne?
kelime anlamı şeyde e, o işte Uygurca belgelere göre güçlü, kuvvetli, gelişmiş anlamı çıkıyor şeyde. bin dokuz yüz on birde Müller onu ortaya çıkarttı.
Hmm.
Ama şeyden mesela Çin kaynakları miğfer anlamı veriyor. Bazı İslam kaynakları işte terk edilmiş ya da deniz kenarında oturan adam gibi anlamlar veriyor.
Hmm. E çok birbirinden çok farklı anlamlar bunlar.
Farklı tabii şeye göre ama aynı İslam kaynakları, Arap kaynakları güzel insan şeklinde de kullanıyorlar Türk hmm. kelimesini. Böyle ifadeler de var. Yani yaygınlaşması o. İslam kaynak, pardon Batı'da Bizans kaynaklarından Agatias'ta beş yüz seksen iki dolaylarında geçiyor. Cahiliye devri şairlerinden de Nabugat-ı Zübyani'nin bir divanında geçiyormuş.
Onlar hangi anlamıyla kullanıyorlar?
Ya onlar yok. Onlar etnik olarak, etnik olarak kullanıyorlar.
Kavim ismi olarak.
Etnik olarak kullanıyorlar.
Halk olarak, etnik olarak kullanıyorlar. Şey de öyle. Ama ilk geçişi Türk Hun, kuvvetli Hun olarak dört yüz yirmide.
Tarihinde. Şimdi bildiklerimiz bu.
Ha, öyle başlıyor yani tanımlama.
Tabii. Evet. Mesela burada şunu sormak lazım. Hunlara niye Türk diyoruz diye
Hı.
Hocam affedersiniz.
bakmak lazım.
Seyircilerimiz biraz yavaş konuşabiliyor mu? Not alıyoruz diyorlar.
<laughs> Ama isimler çok güzel ha.
Senden beteri var bak.
Var mı?
Evet.
<laughs>
Erhan'a şey yapın, biraz yavaş not alıyoruz diyorlar.
Evet. Hmm.
Ee, bir de şeyi sordular. Tekrar soruyorlar. Çok hızlı geçti diyorlar. Ee, Çin kaynaklarındaki Türk kelimesi nasıl telaffuz edilir?
Tucüye.
Biraz yavaş.
Tucüye.
Tu, ve.
Tucue efendim. Tucue.
<laughs>
Tucu'ya.
Evet efendim. Öyle sorular geliyor ki şimdi. Efendim Cengiz'in mezarını, Kürşat ihtilalini hepsini soruyorsunuz. Konuşacağız.
Evet, bu tarafta hareketlenme.
Ee, bazı seyir, tamam reklam arası vereceğiz.
İlk gün bağırıyor.
Reklam.
Bazı seyircilerimiz efendim sağ olsunlar. Hepsi Profesör Ahmet Taşağıl'dan daha büyük. Moğol ve Çin uzmanı, hepsi klasik Çince falan biliyorlar. Şu ana kadar yedi tane gördüğüm kadarıyla Cengiz Han'ın milliyetini vermişler.